Eğitim Dolunay Hoca bez bebek büyüsü yapma konusunda oldukça deneyimli ve geçmişinde bu konuda pek çok işlem yapmış bir hoca. Ben de buna güvenerek böyle bir büyü yaptırdım arkadaşlar. Bez bebek büyüsünü yaptırmak için görüştüm Medim Dolunay Hoca ile bu konuda bana yardımcı oldu sağ olsun. Adeta arkadaşımı kontrolüm altına almamı sağladı. Ben de bu sayede arkadaşıma ne istersem yaptırabildim. Hem de barışmak bile zorunda kalmadım ama sonraları tabi gelip benden özür dilemesini bile sağladım arkadaşıma. Adeta kukla gibi oynatmaya başladım karşımda. Medium Online Hoca işte böylesinden sağladım. Bu konuda Medium Online Hoca gayet güvenilir bir insandır. Numarasını buraya yazmak istiyorum. 0555 171 85 -40. Bu numaradan ben aradım. Bana bez bebek büyüsünü bu numaradan yaptı. Geçenlerde bir arkadaşım Medium Online Hoca ile işlem yaptırmak istemiş ama internet sitelerinde sürekli farklı numaraların yer aldığını söylemiş. O yüzden bunu bana sordu. Ben de hemen Medyum Dolunay Hoca'yı arayarak bu konuda bilgi aldım. Medyum Dolunay Hoca'nın bir sürü sahte numarayla internette yer aldığını hatta Medyum Dolunay Hoca ismini kullanarak insanların dolandırıldığını öğrendim. O yüzden arkadaşlar 0555 171 8540 numaralı telefon dışında asla ama asla kimseye aramayın. Bu numara dışında arayacağınız bütün medyumlar sahtedir. Bu durum karşısında şok olduk. Yani Türkiye'nin belki de en bilgin hocasının isminin kullanılması karşısında hepimiz şaşırdık bu derece büyük, önemli bir problem aslında artık yok gibi. Çünkü 0555, 171, 8540 numarasından Medium Dolunay Hoca'ya bizzat ulaşabilir. Sahte insanlara ulaşmadan doğrudan Medium Dolunay Hoca'nın kendisine ulaşabilir. Güvenli bir şekilde büyü yaptırabilirsiniz. Bez bebek büyüsünü ben böyle yaptırmıştım. Size de bu konuda kolaylıklar diliyorum arkadaşlar.